Bir insan, bir hayvan veya bitkide hayatın tam ve kesin olarak sona ermesi, ahiret yolculuğu, ebedi uyku, emri hak, irtihal, memat, mevt, vefat. Türk Dil Kurumu'nun ölüm tanımını okudunuz. Ama Elder Scrolls içerisinde tanımlamaya çalışırsak yanlış bir tanım diyebiliriz. Çünkü hayat tam ve kesin olarak her zaman sona ermiyor. Bu çalışmamızda da ölümü ele alıyoruz. Ölüm nedir, nasıl ölünür, nasıl dirilinir, ölümden sonra kimler nereye gider? Ölünce her şey bitiyor mu yoksa yeryüzünde kalmaya devam ediyoruz? Ölen kişilerin sigorta ödemeleri ne oluyor gibi birçok soruya cevap arayacağız. Ölümden önce kısaca yaşama bakalım. Tamriel'de farklı ırklardan bir sürü birey yaşıyor ve her ırkın ortalama yaşam süresi de değişiklik gösteriyor. Herhangi bir hastalık, savaş, kısaca dış etkiyi hesaba katmazsak en uzun yaşayanlar elfler. Ama elfler de kendi içinde farklı yaşam sürelerine sahip. Örneğin Altmer'lar 500 sene kadar yaşarken Bosmer'lar 300 civarında seyrediyor. Orsimer'ların ise 80'den sonra işi bitiyor. Bu özellikler ile elf olmalarına rağmen en kısa yaşam süresine sahip ırk denebilir. Bunun da ilginç bir teorisi var, birazdan değiniriz. İnsanlarda yaşam süresi ise elflere göre biraz daha kısa. Bretonlar kısmi elf genleri sayesinde Nordlara göre biraz daha uzun yaşıyor. Bir Breton'un ortalama yaşam süresi 100 veya 120 yıl olduğu söylenir. Nordlar ise genelde 100'ü görmez. Yabancı ırk sayılan Khajiit ve Argonyalılarda ise durum biraz karmaşık. Argonyalıların Hist'e olan bağlılıkları yüzünden kesin bir şey söylemek mümkün olmasa da insanlar ve elfler arasında bir yaşam süresine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ki bu da yaklaşık 200-300 seneye tekabül ediyor. Aynı durum Khajiitler için de geçerli. Khajiitlerin yaratılış mitinde Azurah'ın ormanda yaşayan halkın bir kısmını alıp çöle attığı söylenir. Yani eğer bu hikaye doğruysa Khajiitler Bosmer'lardan türemiş. Bu da Bretonlar gibi bir miktar elf geni taşıdıkları anlamına geliyor. Bu durumda Khajiitler de elf geni artı yabansı genleri sayesinde Bretonlardan fazla, elflerden az yaşıyor denebilir ki bu da Argonyalılarla aşağı yukarı aynı yaşam süresine denk düşüyor. Bu hesaplamaları yaparken aşırı uzun yaşayan sıra dışı bireyleri hesaba katmadım. Mesela efsanevi Dunmer büyücü Dwight Fear'in 4000 yaşını geçtiği söylenir. Benzer şekilde 1. çağda Dwemer'lar ile savaşan Tribunal'ın 3. çağın sonlarında hala hayatta olması da bunların aynı şekilde 4000 yıldan fazla bir süredir hayatta oldukları anlamına geliyor. Öte yandan elflerin uzun yaşaması demek, geçmişte yaşananları hatırlamak ve acı hatıraları uzun süre taşımak anlamına geliyor. Şair burada Tiber Septim'in yas tutan adalarını fethine göndermede bulunuyor. İkinci çağın sonlarında Altmer'ların memleketini yerle bir edip ele geçiren Tiber Septim'in zulmünü 3. çağın sonlarında yaşayan çoğu Altmer hatırlıyor diyebiliriz. Yaşam sürelerinin yanı sıra ırkların biyolojik yapıları da değişiklik gösteriyor. Örneğin bir Altmer kadın ömrü boyunca en fazla 3-4 kez doğum yapabiliyor. Elf olmasına rağmen Bosmer'ların ise 10, 11 hatta daha fazla sayıda çocuk yapabildiği biliniyor.
Altmer'ların safkanlılık takıntıları yüzünden nüfusları da düşük doğum oranıyla birleşince pek fazla artmıyor diyebiliriz. Nedir bu safkanlılık meselesi? Şöyle ki doğuştan sakat, engelli olan Altmer bebekleri öldürüyorlar. Bunların ırkın saflığını bozacağına inanan Altmer halkı böyle bir düşünceye sahip. Manyak herifler. Gelelim orkların niye bu kadar kısa yaşadığına. Nord efsanelerine göre Nordlar bir zamanlar elfler kadar uzun yaşıyordu. Fakat düzenbaz Orkey Nordları kandırır. Bundan sonra Nordların ömürleri 6 seneye kadar düşer ama insanların koruyucu tanrısı Shor olaya el atarak laneti Skyrim sınırında yaşayan orkların üzerine atar. Böylece Nordlar bu lanetten kısmen kurtulurken olan kenarda takılan gariban orkları olur. Tabi hikayenin doğruluğu tartışılır. Gelelim ölümden nasıl kurtulacağınıza. Ölümsüzlük mümkün müdür? Evet, mümkündür ama sonuçları pek iç açıcı değil. Köyde yaşayıp salgından ve savaşlardan uzak durursanız görece daha uzun yaşayacağınız kesin ama ben hiç ölmeyeyim diyorsanız büyüye ve pis işlere başvurmanız lazım. İşte ölümsüzlüğün tarifi. Bir çay kaşığı tarçını kaynamış inek sütüne karıştırın ve şaka şaka, yok böyle bir şey.
<laughs> Yeah, boy.
Ölümsüzlüğün en kolay yolu vampir olmak. Size en yakın vampire gidip sizi ısırmasını istiyorsunuz. Ama bu yöntemin de riskleri var. Eğer vampir tanıdık değilse tüm kanınızı emip sizi öldürebilir veya tanıdık vampirse bile vücudunuz vampirlik hastalığına yenik düşüp bok yoluna gidebilirsiniz. Kusura kalmayın, en kolay yol dedim ama en kesin yol demedim. Oraya dikkat. Diyelim ki hastalığı yendiniz ve ölmeyip vampire dönüştünüz. Tebrikler, artık güneş ışığından korumalı ve gece avlanmalısınız. Solgun cilt, kırmızı gözler ve sivri dişlerinizi sevmediyseniz ölümsüz olmanın bir yolu daha var. Ölümbazlık. Ölümbazlar veya liçler de vampirler gibi ölümsüzdürler. Hatta daha çirkindirler. Genelde ölü çağıranlar bu işe merak duyar çünkü ruh büyülerini iyi bilmeniz gerekir. İlk önce ruhunuzu bir kap veya sandığa transfer etmeniz gerekir. Paşabahçe kavanozları da işinizi görür ama kırılmamasına özen gösterin. Aksi takdirde ruh serbest kalır ve ölürsünüz. Amacımız ruhu bedenden ayırmak ama serbest dolaşmasını önlemek. Ruh ayrı bir objede kilit altına alındığında ruhsuz kalan beden ölür. Ama ruh yeryüzünde kaldığı için hemen ruhu bedene geri aktarmanız gerekir ve tebrikler, ölümsüz oldunuz. Bedeniniz teknik olarak öldüğü için normal fonksiyonlarını yerine getirmez ve zamanla çürüyüp erir. Bu da pek hoş bir görüntü oluşturmaz tabii ki. Endişeye gerek yok. Yanılsama büyüleri sayesinde bu sorunun üstesinden gelebilir ve seksi bir fiziğe sahip olabilirsiniz. Üçüncü bir yöntem de mevcut diyebiliriz. Morrowind'deki Dagothur'un çıkardığı kavruk hastalığı sayesinde ölümsüz olmanız mümkün. Bu hastalık sizi ölümsüz yapar yapmasına ama zamanla aklınızı yitirirsiniz ve zombiye dönüşürsünüz. Maksadınızın bilinçli ölümsüzlük olduğunu varsayarsak bu yöntemin pek akıl kârı olduğunu söyleyemeyiz. Ölümsüzlük kısmını bitirdiğimize göre gelelim ölüme.
Öldüğümüzde nereye gideriz en çok sorulan soruların başında geliyor. Havanın serin estiği, ağaçları meyve dolu bir villaya mı yoksa lav ve alev ile kaplı işkence dolu bir yere mi? Bu sorunun cevabı hayattayken yaptıklarınıza bağlı. Yani hayattayken yediğiniz hurmalar ölünce tırmalar felsefesi çalışıyor. Eğer Daedric prenslerle işbirliği yaparsanız ruhunuz büyük ihtimalle onların diyarına gider. Örneğin vampirseniz Molag Bal'a, kurt adamsanız Hirsi'nin diyarına yolculuk yaparsınız. Boethiah, Meridia veya herhangi bir prense hizmet ediyorsanız ya da onların tarikatlarına aitseniz ruhlarınız da onlara ait demektir. Burada önemli bir husus var. Ruhunuzun prenslere ait olması için illa bilinçli olarak bunu kabul etme şartı bulunmuyor. Kandırmaca ve sahtekarlık seven prenslerin oyununa gelmeniz de mümkün. Bilhassa Clavicus Vile gibi 3 kuruşa 5 köfte alma peşinde koşan şark kurnazı çakal prenslere dikkat etmeniz gerek. Clavicus'tan bir şey istediğinizde kabul ettiğiniz şartın altında bir bit yeni illa var diyebilirim. Bu da demek oluyor ki siz farkında olmadan prenslere ruhlarınızı teslim etmiş olabilirsiniz. O yüzden en garanti yol prenslere hiç bulaşmamak. Diyelim ki sakin sakin yaşadınız, hiçbir Daedric prense bulaşmadınız, tarikatlara üye olmadınız. Bu durumda ruhunuza ne olacak? Burada devreye ait olduğunuz inanç sistemi giriyor. Şimdi de bütün ırkların tek tek ahiretlerine ve ölüm törenlerine bakalım. Altmer ırkı yani yüce elfler yaşamın kendileri için bir zulüm olduğuna inanıyor. Bu topluluğun inancına göre elfler bir zamanlar ibadet ettikleri tanrılarla eşittiler. Yani kendileri de tanrıydı. Fakat insanların tanrısı Lorkhan veya Shor veya Shezzar'ın puştluğu yüzünden tanrılıklarını kaybettiler ve ölümlü olan bir dünyaya hapsedildiler. Öldüklerinde de doğrudan Aetherius'a ait oldukları yere döneceklerine inanıyorlar. Madem öyle sıkın kafanızı ait olduğunuz yere gidin demek pek yanlış olmaz ama yaşam tatlı tabi. Konumuza dönelim. Aetherius evrenin en dış katmanı, yaratılışa destek olmayı kabul etmeyen tanrıların bulunduğu düzlem ve ruhlar da esasında buraya aittir. Yani her ırkın ruhu Aetherius'a gider. Ama kimisi buranın içindeki farklı mekanlara dağılır, Sovngarde gibi. Altmer'larda ayrıca soy ve miras çok önemlidir. Hayattayken kurduğunuz aile bağları, sahip olduğunuz mülkler, sosyal statünüzün hepsi ahirette de aynı şekilde devam eder. Bu yüzden son derece soylu bir şekilde yaşamaya ve güçlü akrabalıklar kurmaya inanırlar. Son olarak Altmer'lar ölülerini yakmayı tercih eder. Ama anıt için büyük mabetler, dikili taşlar dikmeyi ihmal etmezler. Bir diğer elf ırkı Bosmer'lar da Altmer'lar gibi Aetherius inancına sahiptir. Eğer bir Bosmer Yeşil Pakt'ı ihmal etmemişse ruhu Aetherius'a gider. Bu konuda Altmer'lara çok benzerler. Fakat Yeşil Pakt'ı ihlal ettiyse, yani doğaya zarar verdiyse bu kişinin ruhu ebediyen şekilsiz bir yaşam süreci çamur alemine gider. Burası Araf gibi bir şey, ne ölü ne de diri.
Bosmerlar Altmer'ların aksine aile bağlarına pek önem vermez. Onlar için günümüz önemlidir. Dedelerinizin geçmişte yediği haltlar, gelecekte torunlarınızın yapacakları önemsizdir. Anı yaşamak en önemli şeydir. Vadi orman dışında yaşayan Bosmerlar genelde ölülerini gömmeyi tercih ediyor. Fakat vadi ormanda ilkel bir biçimde yaşayan Bosmerlar ise daha sıra dışı bir yöntemi benimsemiş durumda. O da ölüleri yemek. Evet, Bosmerlar arasında anne dedem öldü çatal bıçağı getir gibi diyalogları duymanız mümkün. Geleneğe göre 3 günü geçmemek şartıyla ölüleri yiyorlar ve iskeletlerini de gömüyorlar. Dunmer'lar Altmer'lar gibi soya ve aile bağına önem verir. Bu yüzden her ailenin kendi aile kabri vardır ve ailenin bütün üyeleri ölünce yakılarak buraya nakledilir. Zengin Dunmer haneleri büyük mabet gibi yapılar inşa edip tüm sülalesini buraya gömer. Fakir olanlar genelde ocağın kenarında kavanoz içinde ölülerini saklar veya Nekrom şehrine götürür. Nekrom'a burada ayrı bir parantez açmak lazım. Burası gerçek bir nekropolistir, yani ölü şehridir. Hali vakti yerinde olmayan Dunmer'lar ölülerini kavanozlar içerisinde buraya getirir. Nekrom bu yüzden devasa bir mezarlık şehridir. Altmer'ların aksine Dunmer'larda Aetherius gibi bir inanç yoktur. Aetherius'un, Oblivion'un ve Mundus'un bir bütün olduğuna inanırlar. Bazı Dunmer'ların ruhları gömüldükleri kabirde kalır. Yani ruh yeryüzünü terk etmez. Bu sayede kendi soyundan birisi bu ruhla iletişime geçebilir. Sizden binlerce sene önce yaşamış atanız sizi tanır ve iletişime geçer. Fakat bu her zaman iyi sonuçlar doğurmaz. Örneğin kefil gösterip borç kilitlediğiniz amcanız vefat ettikten sonra mezarını ziyaret ederseniz ruhu size saldırabilir. O yüzden hayattayken akrabalarınızla iyi geçinin. Dunmer ruhunun yeryüzünden ayrılmaması için öncelikle ölen kişinin bu anlaşmayı kabul etmesi gerekir. Ardından ölünce bir tane kemiği mezarlığa saklanır, cesedinin geri kalanı yakılır. Karmaşık büyüsel işlemlerle bu kemik sayesinde ölünün ruhu aile kabrinde kalır ve burayı korumaya devam eder. Gelelim listedeki son elf olan Orsimer'lara. Orsimer'ları pek de iç açıcı bir ahiret beklemiyor ne yazık ki. Dunmer'lara benzer şekilde Daedric Prens Malakat'a ibadet eden Orsimer'ların ruhu genelde onun Oblivion diyarı olan Ashpit'e gider. Burası adı gibi külle kaplı bir yerdir. Yerde, havada, her yerde kül bulunur. Ama Malakat'ın Orsimer'ları memnun eden bir vaadi de vardır. Ebediyete kadar yiyip içeceğiniz ve savaşacağınız bir ahiret. Her ork bu ahirette şeftir ve erkeklerin hepsinin 1000 tane karısı bulunur. Kadınların da ihtiyaçlarını gidereceği 1000 tane kölesi vardır. Orsimer'ların Trinimac tapan kesimi ise ruhlarının Aetherius'a gideceğine inanırlar. Her iki tarafta ölülerini yakmaktadır. Burada ufak bir soluk alıp genel değerlendirme yapalım. Elflerin Bosmer'lar hariç ölüleri yaktığını öğrendik. Birazdan işleyeceğimiz insanlar ise yakmak yerine gömmeyi tercih ediyor. Bu farkın belki de en büyük sebeplerinden birisi elflerin büyüyü daha etkin kullanması ve bunun sonucunda ölü çağıranlığın elfler arasında daha yaygın olması. Ölülerinin manyak ölü çağıranlar elinde oyuncak olmasını istemedikleri için ölülerini yakıyorlar diyebiliriz. Ama insanlar bu fikri benimsememişe benziyor. O zaman emperyaller ile insanlara geçelim.
Cyrodiil'in halkı emperyaller Nordların kadim inancındaki Orkey ve elflerin inancındaki Xarxas'ın birleştirilmiş versiyonu olan Arkay'a yaşam ve ölümün tanrısı der. Arkay'ın ölülerin ruhlarını Aetherius'a götürdüğüne inanırlar. Emperyaller ölülerini yakmak yerine gömmeyi tercih eder. Ama imparatorlukta tuhaf bir uygulama mevcut. İmparatorluğun hizmetindeki güvenilir ölü çağıranlara ölen hırsız ve hainlerin cesetleri verilir. Bu sayede hayattayken bir halta yaramayan tiplerin en azından ölümde bilime katkı sağlamasına vesile olurlar. Hırsızlar dışındaki ölüler ise gömülür. Varlıklı ve soylu aileler ölülerini mozole tarzı yerlere gömmeyi tercih ederken sıradan halk ise normal mezarlıkları tercih eder. Yarı elf yarı insan Breton halkında emperyal inancı hakimdir. Arkay'ın ölülerin ruhlarını Aetherius'a götürdüğüne inanırlar ve ölülerini de yine emperyaller gibi mezarlara gömerler. Soylular mozoleye, fakirler mezarlığa. Fakat Bretonlar arasında Altmer'lardaki gibi soyluluk inanışı hakimdir. Breton kralları ve lordları soylarına önem verir. Bretonlar elf egemenliği altında yaşadıkları dönemde efendileri gibi ölülerini yakıyorlardı ama ikinci çağdan itibaren bu gelenek tamamen terk edilmiş durumda. Breton memleketi Ulukaya'nın kuzey ve Skyrim sınırı tarafında yaşayan Engin Yurtlular ise ölülerini yakarlar. Nordların inanış biçimleri diğer insan topluluklarından farklılık gösterir. Çünkü kendilerine has inanışları olmalarıyla beraber 8 kutsallar inancının oluşumunda etkileri olmuştur ve daha sonradan bu inancı benimsemişlerdir. Bu halk ezelden beridir Sovngarde'a gideceklerine inanır. Kahramanca ölen Nordlar, Aetherius'un içerisinde bulunan bu savaşçılar salonuna gider. O yüzden bir Nord'un nasıl yaşadığı değil, nasıl öldüğü önemlidir. Orsimer'lara benzer şekilde bu salonda da ebediyen içki ziyafetleri ve dövüşler yapılır. Saatlerce balta saplayıp balta yeseniz dahi acı hissetmezsiniz. Gerçi su niyetine alkolün tüketildiği bu ortamda gayet olağan bir durum. Bir zamanlar bir Nord savaşçı Sovngarde'a gitmenin yollarını arıyordu. Tamriel'ın altını üstüne getirmesine rağmen giriş yolunu bir türlü bulamaz. Fakat sonradan öğrendi ki buraya gitmenin en kolay yolu kahramanca savaşarak ölmek. O yüzden Sovngarde'a gitmek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Diyelim ki Nord değilsiniz. Sovngarde'a gidebilir misiniz? Genelde giden geri gelmediği için Sovngarde'da kimlerin olduğunu söylemek pek mümkün değil. Ama yoldaşların lideri Kodlak, Sovngarde'a gittiğini gördüğü rüyada Terfik'e kadar olan tüm liderlerin burada olduğunu görmüş. Bu da bize iki şey öğretiyor. Birincisi, Terfik kurt adam olan ilk yoldaş lideriydi. Yani kurt adam Nordlar kahramanca ölseler dahi ruhları Sovngarde'a giremiyor. İkinci olarak da Nord olmayanlar kahramanca öldükleri takdirde Sovngarde'a girebilir. Zira yoldaşların tarihte elf ve kızıl muhafız liderlerinin olduğu biliniyor. Nordların ruhunu yolcu ettik, peki cesetlerini ne yapacağız? Nordlar genelde gömmeyi tercih ediyor ama yakmak da yaygın bir davranış. Her iki yöntemi kullanan var ve biri diğerini garipsemiyor. Yine varlıklı Nord aileler kendi soylarını aile höyüklerine gömmeyi tercih ediyor. Mumyalanarak tabuta koyma ve yakılarak vazolarda saklama yöntemleri mevcut. Skyrim'e gittiyseniz antik Nord harabelerinde metfunlara denk gelmişsinizdir. Bunlar parıldayan gözleriyle istenmeyen ziyaretçileri korkutan yaratıklar olarak görülür.
Kışhisar Koleji'ndeki Bernadette adında bir alimin çılgınca girişimi bize bu konuda ilginç bilgiler sunuyor. Anlaşılan o ki metfunlar bilinçsizce önlerine çıkan herkese saldıran yaratıklar değil. Aksine bağlı bulundukları mezarlıkları korumaya çalışan bekçiler. Mezara girdiğinizde etrafa zarar vereceğinizi düşündükleri için size saldırıyorlar doğal olarak. Ama Bernadette bunlarla uyum içinde 7 aylık bir macera yaşamış. Anlattığına göre metfunlar mezardaki ejder rahibini koruyor. Rahip hayatını kaybettikten sonra mumyalanıp tabuta konur ve hayattayken onun asistanlığını yapan insanlar da öldürülerek benzer şekilde mumyalanır ve ebedi bekçilik görevlerine başlarlar. Yani ejder rahibine hizmet etmeye karar verdiğinizde bunun kelimenin tam manasıyla ebedi bir hizmet olduğunu söylememiz mümkün. Geldik son insan topluluğuna. Kızıl Muhafızlar Tamriel'in hiçbir elf ve insan topluluğuyla bağlantısı bulunmayan nevi şahsına münhasır bir halk. Ölülerine o kadar çok saygı gösterirler ki onlar için devasa nekropoller inşa etmişlerdir. Bu şehirler ve evler yaşayanların evlerinden bile büyük olur. Dev heykeller, anıtlar bu şehirleri süsler. Ölüleri yakılmak yerine mumyalanıp gömülür. Hırsızlar ve aylakların cesetleri gömülmez, çölde çürümeye terk edilir. Kızıl Muhafız kültüründe ölü çağıranlık lanetlenir ve şiddetle kınanır. Ölülerin hem ruhlarıyla hem de cesetleriyle uğraşmak kesinlikle yasaktır. Kendi halkından kimsenin bu işlere merak salmayacağını düşündüklerinden olsa gerek, ölülerini yakmakla uğraşmazlar. Ama başka ırkların ölülerine musallat olabileceklerini pek düşünememişler demek ki. Öte yandan ölüler dirilse bile bu ölülere saldırmak ayıp kabul edilir. Dolayısıyla bu durum ölü çağıranlara karşı koymalarında zafiyet anlamına geliyor. Ama buna da farklı bir önlem bulmuşlar. Aşabah denen sosyal tabaka hortlaklara ve ölü çağıranlara karşı savaşır. İyi niyetle de olsa ölülerle uğraştıkları için bu kişiler halk nezdinde dışlanır, şehirlere kabul edilmezler. Çölde göçebe olarak yaşarlar ve normal kızıl muhafızlar bu insanlardan uzak durur. Ölen kızıl muhafızların ruhları Irak Sahiller adındaki diyara gider. Burası tıpkı Balyozurt gibi çöl ve palmiye ağaçlarıyla kaplı bir yerdir. Efsaneye göre her şeyin tanrısı sürüngen Satakal kuyruğundan başlayarak sürekli kendini yer. Böylece yaratılışı bitirip kıyameti getirir. Ama zamanla en güçlü ruhlar bu kıyametten kaçmanın yolunu bulur ve Irak Sahiller denen yere giderek yeme işleminin bitmesini beklerler. Ruptka'nın rehberliği sayesinde zayıf ruhlar da bu yöntemi öğrenir ve Kızıl Muhafızlar için ahiret ortamı oluşmuş olur. Argonyalılar diğer ırkların aksine ahirete inanmaz. Bu sürüngenlerde reenkarnasyon inanışı hakimdir. Ruhları histen gelir ve yine histe döner. Böylece başka bir Argonyalı'ya bu ruh nakledilir. Anlatılana göre ruh yeni bedende dirildiğinde önceki anıları silinirmiş. Böylece hayata yeniden doğmuş gibi gelir. Argonyalı halkı ölülerini gömmek için değişik bir yöntem kullanır. Kara bataklığın adı üzerine bataklık olmasından dolayı toprağa gömülen cesetler bir süre sonra şişip yeryüzüne çıkar. Bu da hoş bir görüntü oluşturmaz. Bundan ötürü cesetlere kazıklar çakılarak gömülür. Böylece hem cesedin toprağın altında kalması sağlanır hem de bu kazık mezar taşı işlevi görmüş olur. Ölen Argonyalı genelde kendi kabilesi gömer. Ölünün ardından son bir kez şarkı söylenir ve ruhu histe döner.
Kedi halkın ahireti biraz tehlikeli. Zira ruhunuz karanlık güçler tarafından ele geçirilebilir. Işık ve karanlık Khajiitlerin içinde vardır. Kötü Khajiitler ahiret olan yıldızların ötesindeki kumlara yani Lesver'e ulaşamaz. Lesver'in şeker tepeciklerinden oluştuğu söylenir. Buraya giden Khajiitler muhtemelen tüm gün kafaları kıyak bir biçimde dolaşıyor olsa gerek. Ölen Khajiit'in ruhu Khenarthi eşliğinde eğer dürüst bir hayat sürdüyse doğrudan buraya getirilir. Aksi takdirde önce Azurah'a götürülüp yargılanır. Öte yandan karanlık tarafı ise Namira temsil eder. Dromatra denen yozlaşmış Khajiitlerin ruhları Namira'ya aittir. Dromatraların ortaya nasıl çıktığı bilinmiyor. Ama hayattayken bu illete tutulup bedenlerinin zombiye, ruhlarının da Namira'nın kontrolüne geçtiği biliniyor. Khajiitlerin memleketi Elsweyr'in kuzeyi kurak, güneyi ormanlarla kaplı olduğu için defin işlemleri biraz farklılık gösterir. Kuzeydekiler ölüleri toprağa gömüp mezarın üzerine birkaç taş dizer. Güneydekiler de toprağa gömer ama mezar taşlarını biraz daha gösterişli yaparlar. Şehirlerde yaşayanlar ise genelde şehrin yeraltı mezarlıklarını tercih eder. Ayrıca ölenin değerli eşyalarıyla birlikte gömülmesi geleneği vardır. Artık her ırkın nasıl gömüldüğünü ve ruhlarının nereye gittiğini öğrendiğinize göre başarılı bir rahip veya mezarcı olabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Beğen butonunu kırmayı unutmayın.